Nefs-i emmare, nefs-i levvame ve nefs-i Raziye aşamalarından sonra insan-ı Kamil mertebesine ulaşmış, seyr-i sülûk yolunda maddi benliğinden tamamen kurtulmuş olan arif ve alim zatlara evliya denir. Allah tarafından evliyalara olağanüstü bir kudret ihsan edilmiştir. Yaygın bir inanışa göre evliyalar doğa kanunlarıyla açıklanamayan birçok şeyi yapabilir. Ancak onların yaptığına mucize değil, keramet denir. Örneğin birisinin rüyasına girmek, öldükten yıllar sonra yeniden görünmek, insanlara çeşitli vesilelerle yardım etmek, evliyaların kerametleri arasında yer alır. Evliyalar yaşamları boyunca sık sık ziyaret yaparlar. Az uyur, az konuşur ve az yerler. Sık sık Allah'ı zikredip ona layık bir kul olmaya çalışırlar. Vakitlerinin çoğunu ibadet ederek geçirirler. Nefislerini her türlü kötülük ve günahtan arındırdıkları için kalp gözleri açıktır. Bu nedenle insanların gözlerinde olan perde onlarda yoktur. Halk arasında yatırların da evliya olduğuna inanılır. Birçok yerde yatırların kabirlerinin yerlerinin değiştirilememesi evliyaların göstermiş olduğu bir diğer keramettir.